Ee, favori aktiviteniz buradaki oyunlarda hangisidir acaba?
Dağ kızağını seviyorum ben.
Ben de daha kıza.
Dev salıncak.
Daha kısa. Daha kısa.
Daha kısa.
Daha kısa.
Daha kısa.
Daha kısa. Daha kısa.
Ben serbest atlayışla dev salıncak arasında kalıyorum.
İkisi de çok güzel seçenek.
İp parkur.
İp parkuru.
Zipline.
Zipline. Seni.
Da neydi ya?
Daha kısa.
Daha kısa.
Seni.
Daha kısa.
Benim de daha kısa.
Ee, iki tane var. Birincisi bu kaya tırmanışı gibi olan serbest tırmanış, sportif tırmanış. İkincisi de kızak galiba. Doğru mu?
Daha kısa, evet.
Dağ kızağı.
Daha kısa.
Benim de kızak. Serbest atlayış.
Tamamdır. EkstremPark'ı bir kelimeyle anlatmanızı istesek.
Ben korku derdim ya. Korkunç bir tık ama yine de eğlenceli.
Ben mutluluk diyeceğim çünkü eşimle böyle bir yere ilk defa geldim.
Ee, ben biraz korku, heyecan.
Şehrin en muhteşem yeri.
Ekstrem.
Eğlence.
Heyecan.
İhtiyacım olan adrenalini kesen Bursa'daki tek yer diyebilirim.
Ekstrem.
Adrenalin.
Yorucu <laughs> ama çok eğlenceli.
EkstremPark'ı bir kelimeyle anlatmanızı istesek.
Adrenalin.
Heyecan. Kesinlikle macera.